İşte Ayşenur Gelin'in sunum masası. Gelinimiz masasında porselen ve bambu sunum tabaklarına yer vermiş. Hem oval hem yuvarlak hazırlanmış kızarmış içli köfte, Mersin'in meşhur ceviz ve fıstık dolgulu kurabiyesi kerebiç, Adana mutfağından nefis iç pilavıyla karın doldurması, namı diğer işkembe dolması, nohutlu ve etli dövme pilavı, Mersin'e özgü mini minnacık göz lahmacun, nohutun en lezzetli hali humus, etli yaprak sarması ve bol ekşili kuru dolma çeşitleri, Antep fıstığı ve yaban mersini süslemeli cheesecake masadaki tadılmayı bekleyen lezzetlerden bazıları.
Hanımlar, sunum soframa hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Öncelikle mumları yakarak başlamak istiyorum.
Bizi romantik bir şekilde karşıladın Ayşenurcuğum.
Evet. Hanımlar, size masamdaki lezzetlerden bahsetmek istiyorum. Ee, burada kızartılmış içli köftemiz var. Yaprak sarmamız var. Bu arada hepsi etlidir. Ee, kuru dolmalarımız var. Kabak dolmamız, kabak, kabak kurutulmuş kabak dolması, kurutulmuş patlıcan, kurutulmuş biber. Ee, çiğ köftemiz var. Ellerimle yaptım. Çok lezzetli, emin olabilirsiniz.
Etli mi?
Ee, hayır, etsiz yapıyorum ben. Mumbarım, e, karın doldurmamız var. Ee, dövme pilavımız var. Etli dövme pilavımız. Küllü kurabiyemiz var. Mamülümüz var. Bu arada mamül Mersin'e e, özel bir yiyecek. Genelde Mersinliler tüketiyorlar. E, humusumuz var. Humusumuzu da ben yaptım. İnşallah soframı beğenirsiniz. Bu arada e, kızlar, bu lahmacun bu kadar küçük olmasının nedeni e, Mersin'de bu göz lahmacun olarak geçiyor. En küçük fındık değil de göz lahmacun bu.
Fındık lahmacun da diyorlar.
Fındık bir tık büyüğü bunun. Umarım soframı beğenirsiniz. Afiyet olsun şimdiden.
Ellerine sağlık Ayşenur.
Bunların hangilerini e, sen yaptın acaba?
Ee, şöyle söyleyeyim kızlar, içli köfte ben yaptım. E, dövme pilavını kayınvalidemle beraber yaptık. E, kurabiyeyi Elif arkadaşım yaptı. E, cheesecake'i Merve arkadaşım yaptı. E, sıkmayı Lütfiye arkadaşım yaptı. Humusu ben yaptım. E, kerebiç ve mamülü hazır aldık. Çünkü onların tadını ben veremem.
E, ben kerebiçin üzerinde krema gibi beyaz bir krem şanti gibi bir şey var.
Evet, aslında köpük, köpüğü var.
Öyle biliyorum aslında. Köpük, evet, köpüğü var.
Hı hı. Ama şey, bu kadar süre o köpüğü bulunduramazdım maalesef. O köpüğü aynı gün yapıp tüketiyorlar. Onun için maalesef benimki köpüksüz. Evde bulunduramayacağım için. Yoksa ben de köpükle beraber tadına bakmanızı çok isterdim.
Ee, bir de ben e, sunum peçetesine değinmek istiyorum.
Evet.
Ee, birazcık küçük kalmış e, kullanmak için.
Bayağı küçük. <laughs>
O evet.
Evet,
Bayağı küçük. Kızlar, onu süs amaçlı koydum.
Fazlasıyla küçük.
Çatallarınızın altında peçeteleriniz var. Onları kullanabilirsiniz kullanmak isterseniz.
evet. E,
Ee, onlar sadece süs amaçlı çünkü vakti yetiştiremedim ve bulamadım büyüğünü, doğruyu söyleyeyim.
Bunu ne yapalım?
e, çatal bıçak.
Gizem, ben seni dün tanıştırmıştım bununla aslında.
Seninki kocamandı şekerim.
Olması gereken büyüklükteydi zaten. Küçük olan bu, evet.
Evet, bu biraz küçük ama seninki de fazla büyüktü.
Fazla büyük değildi, olması gereken gibiydi.
E, bir de
Ayşenurcuğum bunlar neden küçük bu kadar?
evet ben de soracağım.
Ee, onları Da söyleyeyim. Ya alırken hiç fark etmemişim sanırım içindeyken. Onları yeni aldım bu arada.
Hayatım nasıl fark etmedim? Bu küçücük bir şey. Bu çay kaşığı.
Çok aceleydi.
Bu ne çatalı onu bile çözemedim ben yani.
Normalde tatlı çatalı, tatlı kaşığı. Ee, umarım yapan firma buradan duyuyordur. Yani bunlar bu kadar küçük olmamalıydı gerçekten ama küçük yapmışlar. Ben de fark edemedim alırken.
Aa, aldın mı?
Aslında bunlar da çay kaşığı.
Evet.
Ben de kullanıyorum. Tatlı kaşığı değil.
Çay kaşığı evet.
Uzun bardaklarda kullanılıyor. Hatta şöyle uzun bardaklarda kullanılıyor.
Kızlar, e, kaselerinizi alayım isterseniz.
Ah.
Bunu niye sen yapıyorsun ev sahibi varken?
E, ben çünkü hani daha rahat alabilmek için kendim kaldıracaktım. Size de sordum.
Teşekkür ederim canım düşündüğün için.
Ayşenur, kırk kat mumbar dolması alabilir miyim lütfen?
Evet. Tabii ki alabilirsin.
Neden hep ahşap kullandın acaba?
Ee, şöyle ben göz yorduğunu düşünüyorum. Hem ahşap hem cam aynı anda kullanılınca.
Ee, bu, bu bir beş çayı mı?
Cam kullanacaksam hepsini cam.
Akşam yemeği mi? Bu nedir?
Kızlar şöyle beş çayı yapmak istedim aslında ama yöresel lezzetlerimizi de size sunmak istediğim için e, beş çayı formundan çıkıyor.
Sanki beş çayı gibi gözüküyor bu.
Beş çayın uyan e, nadir şeyin bir tanesi çay sadece. Tam beş çayı olmuyor maalesef.
Şöyle aslında kırk katı çıkarsak bir de bunu çıkarsak tam bir beş çayı olabilir. Ama mumlar ne alaka onu da anlamadım.
Hı hı. Size romantik, romantik bir yemek sunmak istedim.
İpek, siz beş çayını, beş çayında içli köfte mi yiyorsunuz?
Ben yerim hayatım. Biz Adanalılar yeriz yani.
Ama beş çayında yemiyoruz. Akşam yemeği olarak yiyoruz biz onu.
Böyle bir şart yok. Bu senin şartın olabilir de genel olarak böyle bir şey yok.
Ciğer de normalde akşam yeniyor ama biz Adana'da sabah da yiyoruz.
Biz sabah yiyoruz ciğeri genelde.
Evet.
Daha keyifli oluyor.
Normalde akşam yeniyor ya ama Adanalılar sabah yiyor.
Evet, bende de sabah yemiştik ya, size sabah yapmıştım.
Arkadaşlar ben de Adanalıyım biliyorum. Sadece İpek'e sordum bu soruyu. Size sorsaydım size de sorardım zaten.
İçli köftelerin iki tanesi yanmış gibi biraz fazla kızartmışsın.
Kızlar gece...
Ee, bir de bilerek mi böyle e, birini yuvarlak yapmışsın, birini farklı bir şekilde?
Evet, evet iki çeşidi de görmeniz için biri yuvarlak, biri de e, oval olsun istedim.
E, biz yuvarlak olanları haşlıyoruz.
Evet.
E, böyle oval olanları da kızartıyoruz.
Evet, normalde öyle.
Evet.
Yani ben hep böyle yapıyorum. Ben kızartılmış içli köfteyi daha çok seviyorum.
Aynen.
Onun için size de sevdiğim bir şey sunmak istedim. Sevmediğim bir şey sunmak istemedim. Haşlanmışı bana çok hitap etmiyor.
Bu minik çatal kaşıkların fiyatını öğrenebilir miyim setin?
Kızlar altı tanesini iki yüz liraya aldım. Ama şu an çok üzülüyorum verdiğim paraya.
Aa, yani altı bundan,
Bu şey altı, altı bundan,
altı altı.
altı bundan.
altı bundan.
<laughs> Evet.
Ha.
Ha, takım olarak.
Evet ben takım yaptım ya da orada takımdı bilmiyorum ama ben altı altı ödedim e, paralarını.
Ee, ben yemek takımını tek olarak çok beğendim. Sadece ahşap masasına uyduramadım.
Teşekkür ederim.
Gerçekten tek olarak çok sade ve güzel. Ee, fiyatını merak ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ne kadar acaba?
Ee, kızlar ben evlendiğim zaman aldım. Dört buçuk sene önce. beş yüz T L'ye almıştım.
Çok iyi almışsın.
altı kişilik yemek takımını.
Evet, çok iyi almışsın. Bence
Yani bir, bir tık deformeleri var ama yine de sağlam bir şekilde duruyorlar.
yok, çok güzel, çok sade.
Çatal bıçak takımları ne kadar? Çok güzelmiş bu arada modeli.
altı tanesini iki yüz liraya aldım.
Söyledim ya ben.
Duymamış olabilirim canım. Sen neden muhalefet oluyorsun?
Muhalefet olmuyorum yani, ben sordum dedim o anlamda.
Ben Ayşenur'a soruyorum, sana değil. Ee, Ayşenur çok uygun almışsın bu arada hepsini.
Gerçekten mi?
Evet.
Bunlarda
Ama küçük olanlara üzülüyorum şu an.
çok ton farkı var. Bir de bu çok eski sanırım yani.
Bab- Çok eski ve çok deforme olmuş.
Evet, evet o bayağı eski.
Şuralarında bayağı bir atmalar var.
Ya makineye attığımız için ister istemez deforme olabiliyorlar.
Renk olarak.
Ya ben anlamadım. Hepsini kafamızdan çarpıp mı toplayacağız? Ne yapacağız?
Ben senin yerine çarpayım. iki yüz, dört yüz, altı yüz, sekiz yüz, bin.
Ya Ayşenur çok...
Ee, çay kaşığını sayarsak bin iki yüz lira. Toplam çatal, kaşık, bıçak hepsini bin iki yüz T L'ye aldım.
Çok uygun almışsın, evet.
Matematiğin çok iyiymiş
Ayşenur
Teşekkür ederim.
Ayşenur.
gerçekten yani ayaküstü matematik öğretmenliği de yaptın okul öncesinin yanında.
<laughs>
E, bu ahşap sunumlukların ne kadar komple?
Ee, hepsini farklı farklı zamanlarda aldım. Ee, mesela şu ahşap sunumluğum üç yüz elli T L'ydi. Ee, bunu çok eski aldım. Bu yüz T L'ydi. Ee, şu kareler, gördüğünüz kareler üçlü bir şekilde aldım o kareleri. Ee, üç tanesini yüz T L'ye aldım mesela o karelerin. Bence fiyatı çok uygun. Yuvarlak olanlar beş yüz T L'ydi. Bu şekilde fiyatları.
Peki Ayşenur.
Su takımın ne kadar acaba?
Ee, su takımım bin T L diye hatırlıyorum.
altı kişilik mi?
Evet, altı kişilik.
Ben masa örtünü çok beğendim Ayşenur. Bunun fiyatı ne kadar?
E, teşekkür ederim. E, bunun fiyatı yok. Bunlar benim el emeklerim. E, ve kızlar siz geliyorsunuz diye size özel hazırladım bu sofrayı.
Ya.
Aynı zamanda e, servislerimi de, yani tabakların altındakileri de el emekleri. Evet, suplalarım da el emeklerim.
Dolarım da aynı şekilde.
Ben diktim tamamen hepsini. Sadece keten kumaş aldım. Masama göre ölçtüm. Altına fırfır ekledim. Servislerime de fırfır ekledim.
Çok güzel,
Çok güzel, evet.
Ellerine sağlık.
çok beğendim ama çok kırışık.
Teşekkür ederim.
Keşke bir ütüleseydin. Bir de çok ip var.
Aslında ütüledim.
İp yani ip ip bak burada var, şurada var, burada var. Bak iplere.
Kızlar siz geliyorsunuz diye yaptım, yetiştirmeye çalıştım. Yoksa daha çok dikkat ederdim. Onun için özür diliyorum.
Ben çay takımının fiyatını da öğrenmek istiyorum.
Ee, kızlar çay takımım tabaklarıyla beraber altı tanesi bin T L'ydi. Yakın bir zamanda aldım.
Ee, ben yemek takımına uydurdum.
Teşekkür ederim.
Ama şey e, sanki biraz hareketli geldi su takımım bana.
Sadece çizgileri var.
Masaya göre çok şık bambu ya.
Evet, kesinlikle.
Aynen. Masaya göre çok şık kalmış.
Ayşenur ben e, kırk katın yanında şalgam içmeyi çok seviyorum. Bana şalgam ikram edebilir misin lütfen?
Tabii ki verebilirim. Nurşen canım uzanabilir misin? Teşekkür ederim. Ben ikram edeyim.
Ee, Ayşenur bir de küllü kurabiye dedin. Onun özelliği nedir acaba? Bir de tadına bakabilir miyim? Onun şalgamdan sonra alabilirim.
Ee, evet. Kızlar küllü kurabiye tarçınlı. Çağla sen yeme canım. Unutma. <laughs> Seni, sana, seni önceden uyarayım. Ee, o tarçınlı oluyor.
Evet, sen salepte
Teşekkür
Evet.
şalgam şey,
ederim.
Tarçınlı olduğu için unutmamak, unutmamaya dikkat ediyorum şu
tarçın sevmiyordun.
Acılı mı?
an. Hayır, acısız. Kurabiye.
Şalgam olmazsa olmazımız.
Alacağım.
Çok teşekkürler. Tadı çok güzel.
Afiyet olsun. Ben yardımcı olayım.
Kış aylarında hasta olmamızı da önleyici diyebiliriz.
Afiyet olsun. Ee, bu arada kızlar küllü kurabiyeyi arkadaşım Elif yaptı.
Aynen.
Bu konuda çok iddialıdır.
Ellerine sağlık.
Tadına hepinizin bakmasını öneriyorum.
Dışındaki o toz e, ne? Yani
Ee,
Toz şeker,
pudra şekeri mi?
tarçın, tarçın, toz şeker, e, pudra, e, pudra şekeri ve bir tık da kakao var.
tarçınlı toz şeker galiba.
Rengi biraz küllü görünsün diye.
Ee, Ayşenurcuğum bu dövme pilavını çok merak ediyorum. Etleri neden bu kadar büyük?
Ee, şöyle söyleyeyim, bunu son dakika yaptık kızlar. Kayınvalidemle beraber yaptık. Hatta o benden daha çok yaptı. Dövme pilavını ıslıyorsun bir gün önceden ve öyle yapıyorsun. Bu arada tane tane olması çok önemlidir dövme pilavının. Görüyorsunuz tane tane dağılmamış.
İsterseniz size servis edebilirim çünkü dağılmıyor, bakın görüyorsunuz. Şöyle şunu alayım.
Ee, bir de ben şey söyleyeceğim. Bizim orada bunu düğünlerde yaparlar. Sizde yaparlar mı bilmiyorum.
Bu pilav servis kaşığı mı?
Gayet servis edebildim ama.
Pilavı bununla mı servis ediyoruz?
İşte.
Normal hayatında da bunu mu kullanıyorsun?
Hayır, bugün size özel kullanıyorum. Normalde tahta kaşıklarla servis ediyorum.
Ki yani masanda bir sürü ahşap var. Aslında yine de tahta kaşık kullanabilirdim bunu kullanmaktansa.
Ee, tabaklarımla oradan bir uyum yakalamak istedim.
Ayşenurcuğum, ben dövme pilavını çok beğendim.
Afiyet olsun.
Ee, çok lezzetli olmuş.
Afiyet olsun.
Sadece etleri çok büyük.
Evet, bir tık iri olmuş etleri. Yetiştirmeye çalıştık. Son gece ona uğraştık.
Bunun üzerine tereyağı dökülüyor normalde. Ee, ben öyle biliyorum.
Kayınvalidem çok yapar bunu. Hiçbir yaptığına tereyağı döktüğünü görmedim.
Biz döküyoruz.
Biz de döküyoruz.
Evet.
O da
Ben ben de öyle biliyorum.
Ben bilmiyorum.
dökmüştür yüksek ihtimalle Ayşenur. Belki sen başka bir şey yaparken
Ee, don, donmuş olabilir belki ama
Olabil-,
evet donmuş
Evet.
olabilir.
olabilir.
normalde tabağa konulup servis edildiğinde tereyağı dökülüyor üzerine.
Olabilir. İnanın kızlar, olabilir. Kayınvalidem bu konuda usta. Ben usta değilim. Onun için detaylarını çok iyi bilmiyorum.
Sıkmayı kim yaptı Ayşenur?
E, sıkmayı Lütfiye arkadaşım yaptı. Hatta sizin için sabah sıcacık yaptı, gönderdi.
Vereyim mi arkadaşlar?
Evet kızlar, yiyin lütfen.
Ben de istiyorum.
Ee, ben biraz humus alacağım isteyen varsa.
İster misin sıkma?
Sıkma istemez miyim Adana'mızın göz bebeği yiyeceğimiz? Bizim Adana'mızın en kıymetli hamur işlerinden yemek ister misin sen de?
Ben biraz humus alacağım. Ben bir kaşık alabilir miyim, servis
Tamam.
Tabii ki.
kaşığı?
Ee, ve en güzel içecek tabii ki sıkmanın yanında şalgam. Bayılıyorum.
Servis kaşığı yok hayatım, eksik. Zaten pilavı da o yüzden onunla servis ettin.
Koymuştum aslında. Bununla alsan olur mu?
O da normalde pasta servisi için ama bir de bana diyordunuz yani.
Evet.
Bak mesela e, cheesecake için e, bıçağı görebilir miyim?
Evet, burada.
E, sence o cheesecake, cheesecake iç- kesmek için bir bıçak mı?
Uyumlu olsun diye bunu koydum.
Ama uyumlu olsun da o yemek bıçağı o.
Yemek bıçağı mı? Bizim bize de onlardan koymuşsun.
Evet, aynı bıçağın
Evet.
Ee, peki kestik, nasıl alacağız cheesecake'i?
diğeri.
Evet, mesela ben e, spatulayı ben kullandım şu an.
Evet, şu an spatulayı kullandırdım. Benim de servis eksiğim var demek ki kızlar. Ben de tamamlamaya dikkat ederim.
Ama arkadaşlar şunu söyleyebilir miyim? Siz evinizde misafir geldiğinde, yani tabii ki bazı şeyler çatalla alınabilir ama destanlarca destanlarca bundan yani beş tane mi var hepinizde? Bende yok.
Hayatım ondan beş tane tabii ki de yok da olanı da humusla kullanmıyoruz yani.
Ya bunun için konuşmuyorum, yanlış anlamayın.
Yani bunun için bunun için bir kaşık olabilir.
Onun için bir kaşık getirmem
Bu
Heh,
gerekiyordu diyorlar.
zaten pasta için.
evet. Kaşık olabilir ama yani e, hepsinde böyle büyük servis gereci mi kullanıyorsunuz? Ben bunu anlayamıyorum üç gündür.
Gizemciğim, kullanıyoruz tabii ki. Sen yemeğe kullandığın şeyi tatlılarda da mı kullanıyorsun?
Hayır, onu demek istemiyorum.
Midede karıştırıyor diye hepsini karıştırıyorsun herhalde.
Hayır tabii ki karıştırmıyorum. Öyle şey mi olur? Tatlıya koyduğumuzu içi köfteye mi alalım? Olmaz tabii ki öyle şey. Sadece demek istediğim şey şu. Hepinizin evinde e, mutfak gereçleri, yani örnek veriyorum. Aldığınız bir şeyden on tane mi var yani burada?
Gizemciğim sen ne, neyi savunuyorsun ben anlamadım. Cheesecake almak istesene bir nasıl alacaksın?
Şu, şu an, şu an evet, şu an bunu bir tane olduğu için.
Ben merak ettim yani şu an. Ya bence boşuna savunma yani.
Evet, kullandım onu, doğru.
Şu an cheesecake yemek istesen alamazsın tabağına.
Bence sen direkt onunla al. Sen galiba <laughs>
Bence de bir almaya çalış. Ben merak ediyorum nasıl
Hayır,
alışkınsın
alacaksın
tabii ki
herhalde. Sen bir al
yani.
almam.
bakalım.
Nasıl alalım arkadaşlar? Kimseyi savunmuyorum. Sadece sizlere soruyorum. Yani hep bütün ürünlerden, bütün mutfak Gereçlerinden hepinizde beşer onar tane mi var? Bunu soruyorum. Ben Ayşenur haklı, haksız ya da bunu buna işte yapalım da yiyelim demiyorum.
Yani olmasına
Anladım.
e, demek ki yarın senin de eksiklerin var ki bugünden yerini yapıyorsun.
Tabii ki o yüzden değil arkadaşlar.
Aynen öyle.
Hanımlar, masadaki her şeyi yorumladığınıza göre artık bitmiştir diye düşünüyorum.
Evet.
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 Öyleyse siz lezzetlerin tadına bakın, ardından Ayşenur'un eşiyle hikayesine kulak verelim. Düğün izlemede görüşürüz hanımlar, afiyet olsun.
Görüşürüz.
Görüşürüz.